Evet anneciğim, hadi bakalım, iyi geceler.
İyi geceler.
Başlıyoruz. Mina ve Bülbül. Bir varmış bir yokmuş. Dünyanın en büyük sarayın içinde güllerle kaplı bir bahçe varmış. Bu saray hem büyüklüğüyle hem de içindeki birbirinden renkli gülleriyle ünlüymüş. Ününü duyan insanlar bu bahçeyi görmek için ziyarete gelirlermiş. Sarayın sahibi olan kral ziyaretçi, ziyaretçileri büyük bir memnuniyetle karşılarmış. Kralın hizmetinde olan bir yardımcısı varmış. Bu yardımcı genç bir kızmış. Tatlı dilli, güler yüzlü ve kıvrak zekalıymış. Yani çabuk düşünen akıllı bir kızmış. Bu kızın ismi Mina'ymış. Mina sadece padişaha yardım etmezmiş. Bahçedeki her bir gülün de bakımıyla ilgilenirmiş. Kral güllerin her mevsimi açabilmesi için bahçesine camdan çatı ve duvarlarda duvar yaptırmış. Mina her sabah horoz öterken kalkarmış. Mutfakta kralın kahvaltısını hazırlar. Sonra da yapması gereken işleri yaparmış. Doğruca gül bahçesine koşarmış hemen. Gül bahçesinin bu kadar ünlü ve güzel olmasının sebebi Mina'nın herkesten gizlediği bir sır varmış. Neden gizli? Gizlediği bir sır varmış. Çünkü Mina gül bahçesine çok iyi bakıyormuş. Baktığı için de nasıl baktığından çok merak ediyorlarmış ama o da hiç söylemiyormuş. O yüzden herkesten gizliyormuş bu sırrı neyse. Sırrının ortaya çıkmasını istemediği için bahçeye erken gidermiş. Kraldan bile sakladığı bu sır güzeller güzeli bir bülbülmüş. Evet, yanlış okumadınız. Bir bülbülmüş. Bu bülbül öyle sıradan bülbüllere benzemezmiş. Öyle bir ötüşü varmış ki ötmeye başladığı an sanki dünya susarmış. Yalnız ötmesi için bir şartı varmış. Şartı her sabah Mina'nın elinden yem yemekmiş. İşte bu yüzden Mina aceleyle erkenden saraydan çıkar, bahçeye gidermiş. Gidermiş gitmesine de kral bu durumdan memnun değilmiş. Gün boyu yapılması gerekenler yardımcısının, yardımcısıyla yani Mina ile konuşamıyormuş. Ne zaman ihtiyacı olsa onu bulamıyormuş. Mina ise elinden geldiğince hızlı hareket etmeye çalışıyormuş. Bahçenin ortasına gelip yere oturuyormuş. Cebindeki yemleri avucuna alıp bekliyormuş. Birkaç dakika içinde bülbül gelip omzuna konuyormuş. Önce ağır ağır yemlerini yiyormuş. Sonra da Mina'nın omzuna tekrar konuyormuş ve ötmeye başlıyormuş.
Bülbül ötmeye başladığında güller ve yaprakları canlanıyorlarmış. Mina ayağa kalkıp onlarla ilgileniyormuş. Bülbül de birbirinden efsane şarkılarını söylüyormuş. Her gül ağacının önünde geç, geç, geçişlerine güllerden sanki parlaklık ışıkları saçıyormuş. Işıklar birlikte kokular da yayılıyormuş. Mina o gül o günden o güllerden öbür güle koşuyormuş. Nihayet tüm güllerle işi bitince bülbül tekrar yuvasına uçuyormuş. Mina da koşa koşa saraya gidiyormuş. Kral ile birlikte yapılması gereken toplantıları yapıyormuş. İşte günler böyle koşuşturmacalar içinde akıp gidiyormuş. Mina sarayın bahçesine sabah Mina sarayın bahçeye sabahçe sabahçeden bahçeden bahçeden bahçeye bahçeden saraya gidip geliyormuş. Zaman akıyormuş, akmasına da yorgunluk Mina'yı yıpratıyormuş. Öyle bir zaman gelmiş ki Mina hastalanmış. Öten horozların sesiyle yataktan kalkamaz olmuş. Ne kralın yardımcılığını yapabiliyormuş ne de güllerle ilgilenebiliyormuş. Tabii bülbüllerle de ilgilenemiyormuş. Mina çünkü çok rahatsızmış. Bülbül Mina gelmeyince ve yemini yemeyince ötmüyormuş. Bülbül ötmeyince güller de açmıyormuş. Ne o parlak renkleri kalmış ne de mis gibi kokan kokuları kalmış. Kral büyük sarayın ve renkli güllerin görmek için gelen misafirlerine bahçesini gösteremez olmuş. Sonunda dünyanın en ünlü bahçıvanlarını getirmiş. Gül bahçesine gelen bahçıvanlar söz vererek işe başlamışlar. Kralımız sizin için merak etmeyin. Sizin için bu bahçeyi daha eskisinden daha güzel yapacağız. Daha güzel olacak demişler. Hemen işe başlamışlar. Fakat ne kadar uğraşmalarına değmiyor ki bir türlü gülleri canlandıramıyorlar. Gül bahçesinde kendi çalı bahçesine dönmüş. Mina mı? Mina ise dinlediği, dinlendiği için toparlanıyormuş. Doktorlar iyileşmesi için onunla ilgileniyorlarmış. Mina yattığı yerden kralın işlerini planlamaya devam ediyormuş ama. Aklı hep bülbüldeymiş ve gül bahçesindeymiş. Kral ise üzgünmüş. Bahçesi eskisi kadar güzel değilmiş. Bülbül Mina'yı merak ediyormuş. Niçin gelmediğini anlayamıyormuş. Sonunda onu aramaya başlamış. Odasının penceresinin önüne gelmiş. Mina'yı görünce camı açmış. Bülbül Mina, Mina'nın omzuna konmuş. Sevinçle ötmeye başlamış. Gül bahçesi sesle birlikte canlanmış. Kral ve bahçıvanlar şaşkınlıkla bakışa kalmışlar. Güller ışıltılar saçmaya, mis gibi kokular yaymaya başlamış. Kral o günden sonra Mina'ya sadece güllerle ilgilenmesi için görevlendirmiş. Mina Bülbül'le birlikte gül bahçesinde mutlu bir şekilde yaşamış. Artık daha rahatmış. Sadece gül bahçesinde ilgileniyormuş çünkü.